Arkadaşlar, ben Little Gamer'ın kurucularından Berat. Bugün İnternet Explorer nasıl Google yapılır göstereceğim. Giriyoruz İnternet Explorer'a. Benimki herhalde yandı.
K
Ne oldu? Yendin mi?
K O K O bir şey yok.
Ha. Benimki Yandex. Ben de bilerek yapmadım. Kalmıştı önceden. Buradan buna tıklıyoruz. Buradan neredeydi? Siteyi başlatmanın için internet seçenekleri. Evet. İnternet.
Yok yok.
Buraya ne oldu?
Ya sana demiyorum, sen de.
Ha. Şöyle yazacağız.
Devam.
www.google.com. Uygula. Tamam. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bunu direkt kopyalayıp oraya yapıştırırsanız olmaz. Şunu da belirteyim. Şunda Google yapmayı tam olarak bilmiyorum. Öğrenince size tam tamına anlatacağım. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Hadi bay bay.